Merhaba, malum yaz geliyor. Evde rahatlıkla yapabileceğiniz sadece 30 dakika sürecek bir antrenman programı hazırladım size. Bunun adı yüksek yoğunluklu antrenman. Çok rahatlıkla yağ yakabileceğimiz bir antrenman olacak bu. Antrenman 3 set halinde olacak. Her set 4 hareket içeriyor. Her hareketi 30 saniye boyunca yapacağız. Her hareket arasında ise 15 saniye dinleneceğiz. Setler arasında ise 3 dakika dinleneceğiz. Bunun toplam 2 tur yapacağız. Yani birinci, ikinci, üçüncü set yapacağız. Dinleneceğiz. Sonra tekrardan 1, 2, 3 yapacağız. Zaten totalde bir 30 dakikalık bir süre alacak. Hadi birinci sete başlayalım. Evet, birinci setle başlayalım. Birinci setin ilk hareketi squat. Çok farklı squat hareketleri var. Bizim yapacağımız bacaklar iki omuz arasında açık. Parmak uçlarımız karşıya bakıyor. Ve belimiz yere çöktüğümüzde bel dik olacak. Ve hamstring kaslarımız, arka gruptaki kaslarımız yere paralel bir şekilde olacak. Hadi başlayalım.
Round one.
Nefes alışverişimizi de kontrol etmemiz lazım. Yoksa daha çabuk yoruluruz. Çok güzel. Şimdi 15 saniye bir dinlenmemiz var. Ardından diğer hareketimiz adı jumping jack. Jumping jack dediğimiz hareket ise şu şekilde olacak. Zıpladığımızda kollarımız yukarıda, bacaklarımız açık. Birleşiyoruz. Tekrar hazır ol pozisyona geçiyoruz. Yani bu arka arkaya. Birinci setimizin ikinci hareketi jumping jack'e başlayalım.
Round one.
Nefes kontrolü çok önemli burada. Çok güzel. İkinci hareketimiz bitti. Şimdi üçüncü hareketimiz diz çekerek karşıya yumruk atma. Herkes yumruk atmayı bilmiyor olabilir. Kollarımızı ileri doğru uzatmamız yeterli. Sol diz çektiğimizde sağ el, sağ diz çektiğimizde sol el gidecek. Yani şu.
Round two.
Başladık. Nefes kontrolü çok önemli.
Çok güzel. İlk setin 3. hareketi bitti. 15 saniyelik bir dinlenmemiz var. Ardından 4. hareketimiz mountain climber. Yani şınav pozisyonundayız. Sağ, sol dizimizi yere çekeceğiz. Dizimizi çektiğimizde ayaklarımız yere değmeyecek. Başlayalım buna da. Aldık pozisyonumuzu. Verdik. Sağ, sol, go. Tekrar nefes kontrolü. Evet. İlk set bitti. Şimdi 3 dakikalık bir dinlenmemiz var. Dinlenme burada çok önemli. Dinlenemezsek kaslarımızdaki enerji tekrar toplanamaz ve hareketi istediğimiz düzende yapamayız. 3 dakikalık dinleneceğiz. Ardından 3 dakikalık dinlenmeden sonra ikinci setimizi yapacağız. İkinci setimizin ilk hareketi burpee. Bir ön gösterim yapıyorum burpee'de. Önce zıplıyoruz yukarıya. Ellerimizi koyduk. Belli bir şekilde iki ayağımızı arkaya attık. Tekrar geri çektik. Bunu durmadan 30 saniye boyunca yapacağız. Hadi başlayalım buna da. Aldık pozisyonu.
Round 1.
Dediğim gibi tekrar nefes kontrolü çok önemli. Çok güzel. 15 saniye dinleniyoruz. İkinci hareketimiz plank. Plank'teyken bacaklarımız sağa sola gidecek. Nefes alıp veriyoruz derince. Alalım plank pozisyonumuzu.
Round 2.
Sağ, sol. Sağ, sol. Bu burpee'den sonra biraz da dinlenmemizi sağlayacak. Çok güzel. Tekrar 15 saniye dinleniyoruz. Üçüncü hareketimiz diz üstünde ayağa kalkıp ineceğiz. Bu hareketi yaparken dizlerinizin altına mat koyabilirsiniz veya halının üzerinde yapabilirsiniz. Şuradan başlıyoruz.
Round 3.
Sağa kalktım, indim. Sola kalktım, indim. Yan gidiyorum, beldik. Sağa kalk, in. Sol kalk, in. Devam.
Çok güzel. Tekrar 15 saniye dinlenme. Dördüncü hareketimiz tekrar mountain climber, yani birinci setin sonundaki harekete benzer. Sadece iki ayağımızı beraber çekip bırakacağız bunda. Alıyoruz şınav pozisyonumuzu.
Round 4.
Bu. Bu. Nefes çok önemli. Evet, kardiyo antrenmanımızın 3. seti. Son 4 hareketimiz kaldı. Birinci hareketimiz jumping lunge, yani diğer adı komando dansı aslında. Ellerimiz ensede de olabilir, burada da olabilir. Nasıl rahat ettiğinize bağlı tamamen. Bu hareketi yaparken şu pozisyona geleceğiz ama dizimizin yere gelmemesine dikkat edelim. Dizimizi sert bir şekilde vurursak diz sakatlıklarına kadar gider bu hareket. Bir tane örnek yapayım ben size. Bu. Bu. Bunu hiç durmadan devam edeceğiz. 30 saniye boyunca başlayabiliriz.
Round 1.
Nefes kontrolü, elimiz dik, öne doğru gitmiyor. Çok güzel. Tekrar 15 saniye bir dinlenmemiz var. Ardından sağ, sol, diz vuracağız. Ellerimiz önde. Arkadaki ayakla vuruyoruz. Öne koyuyoruz. Diğer ayağı arkalayıp diğer ayakla vuracağız tekrardan. Evet.
Round 2.
Eller önde. Bir. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Vururken nefes vermeye çalışın. Ayak geriye nefes alın. Nefes kontrolü çok önemli. Çok güzel. Tekrar 15 saniye dinlenmemiz var. Diğer hareketimiz burpee'ye benziyor. Sadece sıçrama yok. Squat'a çöküp ellerimizi yere koyup bacaklarımızı çekip bırakacağız. Çift bacak olacak tekrardan. Evet, dinleniyoruz. Evet, üçüncü hareketimize başlayalım. Squat, ellerimizi koyduk.
Round 1.
Squat, ellerimizi koyduk, bacaklarımızı tekrardan bir squat.
Tekrar dediğim gibi nefes çok önemli burada. Geldik. Çok güzel. Üçüncü setimizin son hareketi crab walk, yani yengeç yürüyüşü diğer adı. Alan önemli burada. 3 adım sağa, 3 adım sola veya 2 adım sağa, 2 adım sola yapabilirsiniz. Tamamen alanınıza bağlı. Hafif bacaklarımız kırık. Sağa, sağa dedim. Sola gittim, sola dedim. 1, 2, 1, geldik yine. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, sağ, sol. Bacakları yakan bir hareket bu. Nefes vermek çok önemli. Çok güzel. Evet, üçüncü setimizi bitirdik. 1, 2, 3 set yaptık. Aralarında 3'er dakika dinlenmeyle beraber. Üçüncü set bittikten sonra tekrar dinleniyoruz ve ardından yine başlıyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü set. Yani totalde 3 seti de ikişer tekrar halinde yapacağız. Sonra antrenmanımız bitecek. Yani gördüğünüz gibi evde spor yapmak bu kadar zor bir şey değil. Küçük bir alanda bile bu hareketleri yapabiliyorsunuz. Yaz geliyor, bahane yok.